Kadın Türk mü?
Bu soğuk kış şartlarında can dostlarımızın mamalarını, sularını eksik etmiyoruz. Evet, bu soğuk kış günlerinde can dostlarımızı maması susuz bırakmıyoruz. Günde en az iki sefer geliyoruz. Mamalarını, sularını veriyoruz. Bunlar da bizim canlarımız. Bunların da yaşamaya hakkı var. Hayvanlarımıza bakıyoruz, sahip çıkıyoruz. Gel, gel, al, al. Al, gel. Biri alsa? Al, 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 al.